Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. 10 Şubat haftası Oğlak burçları ve yükselen oğlakları neler bekliyor yorumlarını paylaşacağım sizlerle. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Danışmanlık almak isterseniz Instagram adresimden ya da WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Sevgili oğlaklar, yükselen burcu oğlak olan arkadaşlar, haftaya başlarken yoğun bir dolunay etkisiyle haftaya başlıyoruz. Bu dolunay 12 Şubat'ta, fakat etkisini 6 Şubat itibariyle hissetmeye başlayacağız. 8. evinizde, Aslan Burcu'nun 24 derecesinde, karşısında Güneş var. Güneş de 24 derecede 2. evinizde. 2 ve 8 aksı otomatik olarak çalışırken bir T karesi var. T karesi de 5. evde. Yani Oğlak burçlarının özellikle para konuları, finans konuları, ödemeler, vergi mevzuatları, işte sigortalarla ilgili mevzuatlar, miras, nafaka, tazminat, eşin parası, işte ortaklıklardan elde edilen gelirler, kira veya işte emeklilik gibi paraları temsil eden evde gerçekleşiyor dolunay. Dolunay bitiş, sonlanma, tamamlanma, yeni bir döngünün başlamasını burada bize ifade ediyor. Şimdi 8. evde zaten dönüşümlerin evidir. Hani bir şeyler dönüşüyor, bir şeyler dönüşüme uğruyor. Yatırımlarınızı da temsil eder. 5. ev <coughs> borsa, kumar, yaparken keyif aldığınız hobileri ya da hobilerinizden elde edeceğiniz kazançları da gösterebilir. T-kare burası olduğu için özellikle borsa, finans konularında bir takım düşüşler, kayıplar yaşanabilir. Buraya dikkat edin. Maddi konularda dikkatli olmanız gereken bir zaman dilimi. Evet, yatırımları da temsil eder. Bir mal alımı, bir mal satışı, bunları da temsil eder. Yani o konuda bir tamamlanma geleceğini temsil ediyor aslında bize ama Uranüs beklenmedik, ani, sürpriz gelişmeleri beraberinde getirebilir. Aşk eviniz, çocuk eviniz olduğu için aşkla ilgili, çocukla ilgili konular, gündemler. Çocuklarınızın sağlığına dikkat edin bu süreçte. Aşkla ilgili bitişler veya sonlanmalar da getirebilir. 8. ev olduğu için ameliyatlarla ilgilidir. Ameliyat, operasyon, tahliller, tetkikler hep bu evle alakalı konulardır. Bu babayla ilgili, anneyle ilgili sağlık sorunların olabileceğini de bizlere işaret eder. Bu anlamlarda da dikkatli olmanızı önerir ve tavsiye ederim arkadaşlar. Yine Aslan Burcu ve burada yönettiği Güneş, işte Güneş'in Merkür'le kavuşuyor olması, para finans konuları ve kazançlarınızla ilgili görüşmeler, konuşmalar, imzalar, toplantılar ve sözleşmeler anlamına geliyor. Mars 7. evinizde, Mars denklinasyonda, yani aşkın bir durumda. Aşkın durum özellikle ikili ilişkiler, partner ve ortaklıklarda, Kontrolsüz eylemler anlamına gelebilir. Şiddet veya işte tepkilerimiz, öfkelerimiz, eylemlerimiz aşırı agresif, saldırgan, dik başlı ve asi olabilir. Pasif agresif durumlar, yani içeriden iç dünyanızda kendi kendinize kurulum, hani kurulmak diyoruz buna. Kazalar, yangınlar, sporcuları temsil eder, yazılımla ilgili işleri temsil eder, işte pilotluğu temsil eder, askeri güvenliği temsil eder. Bu alanlarda bir takım sıkıntılar yaşanabilir. Dikkatli olmakta fayda var. Jüpiter'le de antisyası var. 6. evde evcil hayvanlarınız, günlük rutinleriniz içerisinde abartılı konuşmalar, abartılı para harcamalar veya işte harcamaların çıkması söz konusu olabilir. Bunlara karşı dikkatli olmakta fayda var. 7. evdeki Mars yine Yengeç burcunda olduğu için ev, aile ilişkileri, hane içerisinde tatsız konular veya güvenliğinizi tehdit eden unsurların meydana gelebileceği anlamına geliyor. O yüzden bu saymış olduğum konular biraz riskli. Mars'ın aynı zamanda 4. evinizde Şiron'la da karesi olduğu için işte hane içi, ev, aile, yuva konularında mutlaka tedbirli olunması gereken bir zaman dilimi. Kalp, kalp damarları, sırt bölgesi, gözle ilgili bir takım sorunlar, problemler gündeme gelebilir. Bu alanlara dikkat edin. Aslan Burcu yine gurur, ego, kibir gibi bu alanlarda çatışmalar getirebilir. Bu sevdiklerinizde olabilir, bu kendi iç dünyanızda olabilir. İşte toksik ilişkilerde özellikle yorucu olmaya başlayan, işte tükenmiş ilişkilerin bitişlerini gösterebilir bizlere. Ani birdenbire başlayan ilişkiler kalıcı olmayabilir. Çünkü Uranüs var devrede. Bu ilişkiler aniden başlar, yoğun yaşanır, aniden bitebilir. Burada hani bir garanti olmaz. Çünkü daha ziyade dolunaylar yüzleşme, iç dünyamızdaki o eksiklerimizi görmek ve o yüzleşmeler sonucu alacağımız dersleri de gösterir. Çünkü aslan sabit bir burçtur. Aslan karşısı kova, o da sabittir. Oğlak burçları da toprak elementi fakat öncü burç olduğu için ateşli bir şekilde yeni bir şeyler başlatma enerjisine girebilirsiniz. Burada dediğim gibi bu bahsettiğim konulara dikkat edin. Partnerlerinizle, işte iş ortaklarınızla aranızdaki ilişkiyi gözden geçirmek ihtiyacında olabilirsiniz. Ay ihtiyaçları temsil eder çünkü. İhtiyaçları temsil eden bir evde olduğu için bu alanlar öz önem kazanıyor. İşte değişim dedik, duygusal dönüşümler, kendini değiştirmek, dönüştürmek, kendini ifade etmek, yaratıcılığınızı açığa çıkarma zamanı olduğunu gösteriyor. Eski alışkanlıkları kırmak, zincirleri kırmak anlamına geliyor. Tabii ki bu alışkanlıklarımız, davranış biçimimizin yerine Yeni başlangıçlar yapmak için de uygun bir fırsat olabileceğini gösteriyor. Tabii özgüvenimizi sergileyeceğiz, kendimizi ortaya koyacağız. Arzularımız, isteklerimiz, tatmin olma duygumuzu daha çok ön plana çıkarmak isteyeceğimiz bir dolunay süreci ama etkileri uzun olacak. 6 Şubat'ta başlayacak. Haftanın sonuna kadar da etkisini yoğun bir şekilde hissediyor olacağız. Özellikle ben merkezli olmamız ya da ben merkezli olunacak bencilliğin de ön plana çıkacağı anlamına geliyor. Ve özellikle işte kalplerdeki gerçek niyetler ortaya dökülecek. Gizli saklı konular açığa çıkacak. Bizden saklanmış, göremediğimiz, görmek istemediğimiz ya da farkında olmadığımız bir uyanış durumunu da beraberinde getirebilir. Ama sağlıkla ilgili konulara mutlaka dikkat edelim. Çünkü 8. ev ameliyat dedik, operasyon dedik. İşte babanızın, annenizin, eşinizin, hayatınızdaki eril figürlerin ameliyat, operasyon gibi durumları söz konusu olabilir. Para konularını zaten anlattım ama yine de bir üstünden geçeyim. Özet olarak para, finans konuları, ödemeler, bankalar, banka kredileri, yatırım yapmakla ilgili olabilir. Borsalarla ilgili dikkatli olunması gereken bir zaman dilimi. Mars retro ve denklinasyonda zaten olumsuz yönler çalışır. O yüzden de bu Mars denklinasyonu 8 Nisan'a kadar sürecek. 20 Şubat'ta retrosu bitse bile denklinasyon konumu bitmiyor. Aşırılıklar, özellikle ilişkilerde aşırılıklar söz konusu olabilir. Bunlara karşı da dikkatli olmakta fayda var. Özellikle Ay Yengeç burcunu yönetir, Boğa burcunu yönetir. İşte burada yeme içme ihtiyacı çok yoğun olur. Aşırılıklar buradan gelebilir. İşte tatlıydı, ne bileyim yemekti. Buralarda aşırılıklar rahatsızlık verebilir. Bunlara karşı da dikkatli olmakta fayda var. Bu haftalık bu kadar. Bir sonraki haftanın videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.